Merhaba değerli dostlar. Canlı yayınımıza hoş geldiniz. Bugün yine sizin için, sizin için çok güzel bilgiler vereceğim. Yeni göç yasası dediğimiz nitelikli göç yasasındaki yenilikler neler? Bunu kaynağından öğreneceğiz arkadaşlar. Bunu kaynağından öğreneceğiz. Yani ne tür değişiklikler yapmış, yasalarda ne diyor? Ee, birinci kaynağından, birinci kaynağı dediğimiz aslında nedir arkadaşlar? Ee, Almanya Dışişleri Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, e, Almanya Resmi Gazetesi, yani Almanya İş ve İşçi Bulma Kurumu, e, yine bunlara bağlı olarak e, denklik kurumları. E, çünkü bunlar birinci kaynaklar ve bunlar da arkadaşlar mesela nedir? Almanya e, Konsolosluğu. Yine aynı şekilde e, Make It in Germany dediğimiz site. Yine arkadaşlar bunlar gerçekten e, doğru bilgileri veren kaynaklar. Bugün sizlerle bunlara bakacağız. Profesyonel sürücülerin istihdamı. Bu da neydi arkadaşlar? Bizim tır şoförü diye bildiğimiz aslında. Üçüncü ülkelerden gelen profesyonel sürücülerin istihdamı arkadaşlar. Avrupa Birliği ehliyetine sahip e, kişiler bundan sonra diyor arkadaşlar e, Almanya'ya çok rahat bir şekilde gelebilecekler. Bu sürücülüğe yönelik e, hangi düzenlemeler var? Ne isteniyor? Bunlara ulaşmak için de diyor arkadaşlar buraya tıklayın diyor. Burada yine aynı şekilde bakın profesyonel sürücüler için ne gerektiğini tek tek burada anlatıyor. Gelmişken anlatalım ne gerekiyordu? Arkadaşlar önceden biliyorsunuz e, dil şartı isteniyordu. Fakat şimdi e, tır şoförlerinden dil şartı istenilmiyor. Önceden kod doksan beş denilen bir belge isteniliyordu. Neydi kod doksan beş? E, Almanya'da geçerli olan, Avrupa Birliği'nde geçerli olan arkadaşlar bir sürücü belgesiydi. Ama artık Türkiye'deki sürücü belgesiyle e, arkadaşlar S R C bir, S R C üç belgeleriniz varsa Türkiye'de bunları çok rahat alabiliyorsunuz. Çok rahatlıkla kamyon şoförleri, tır şoförleri gidebiliyor artık Almanya'ya. Dil şartı da istemiyorlar. Fakat ne şartı var arkadaşlar? E, belli bir süre tanıyorlar. İşte on beş ay, yirmi bir ay bir süre tanıyorlar ve diyorlar ki bu süre içerisinde Almanca öğreneceksin ve kod doksan beş ehliyetini Almanya'da alacaksın. Bu şart var. Ee, ama şu an yeni yasayla arkadaşlar Kasım iki bin yirmi üçten itibaren e, tır şoförlerinden, ağır vasıta şoförlerinden e, bunun içerisine hangisi giriyor, ne giriyor arkadaşlar? Ağır vasıta dediğimizde Türkiye'de hangisi ise hepsi geçerli. Hepsi geçerli. E, normal ehliyet alırken ben ağır vasıta ehliyeti alacağım dediğinizde hangisi geçerliyse arkadaşlar e, illaki tır şoförü olarak da düşünmeyin yani. Ağır vasıtaların hepsi geçerli. E, burada da Almanca dili de artık istenilmiyor. Her ne olursa olsun güzel bir planlamayla Güzel bir planlamayla herkes Almanya'ya gelebilir. Er ya da geç. Kimisi üç ay sonra gelir, kimisi altı ay sonra, kimisi bir yıl sonra. Neydi önemli olan burada? Senin elindeki şartlar ne? Elinde ne var? iki, üç, dördüncü madde var. İşte beşinci maddede olursa Almanya'ya gitmem için şartlar tamamlanıyor. İşte bunu nasıl en kısa sürede tamamlarım? Yani elimizde ne var? İlk önce bunu bilmemiz gerekiyor. Bizim için ne gerekli? En kısa sürede, en hızlı şekilde işte bu gerekli olan şeyleri tamamlayıp yani üç ay sonra git, ne olacak? altı ay sonra git. E, kovalayan yok ki. Canlı yayınlarımız her hafta Çarşamba ve Cumartesi yirmi bir otuzda Türkiye saatiyle. Hepinizi canlı yayınlara bekliyorum. Sloganımızı söyleyelim. Ee, er ya da geç. Doğru bir planlamayla herkes Almanya'ya gelebilir. Ve son cümlemizde arkadaşlar yayınımıza son verelim. Hayallerinize ulaşmak için, umutlarınızı gerçekleştirmek için Umut abiyle haydi Almanya'ya.